Merhaba arkadaşlar. Bugün size bir mumluk, örgü mumluk, özellikle yılbaşı masalarında kullanılmak üzere bir örgü mumluk yapımını paylaşacağım. Şimdi bunu koton ipten ördüm. Alize'nin Cotton Gold ipinden. Bu normal işlenmiş hali. Sonra bunu biz güzel tutkallıyoruz. Tutkalladığımız zaman şöyle gayet güzel bir mumluk çıkıyor ortaya. İç kısmı tamamen satılan mumları alacak büyüklükte. Onların ölçüsü biliyorsunuz sabit. Bunları tamamen alacak boyutta. Şöyle de yaktığımız zaman özellikle masalarda veyahut da büfe kenarlarında çok şık duran bir mumluk modeli. Şimdi bu modelin yapılışına geçelim. Mumluğumuza başlıyoruz. Bunun için önce 4 zincir çekiyoruz. 3 milimetrelik tığ kullanıyoruz. Zincir çektik, sabitledik. Oluşan halkanın içerisine 6 tane çakma sık iğne yapıyoruz. Çakma sık iğne bildiğiniz gibi tığa bir kere doluyoruz, batıyoruz. İlk noktaya sabitledik. Bu birinci sıramız. İkinci sırada her bir noktaya bu sefer ikişer kere çakma sık iğne yapıyoruz. Böylece ikinci sıradaki sık iğne sayımızı 6'dan 12'ye çıkartmış oluyoruz.
Yine ilk noktayı sabitliyoruz. Üçüncü sırada aynı işlemi yine yapıyoruz. Yani her noktaya yine ikişer adet çakma sık iğne yapıyoruz. Üçüncü sıradaki sık iğne sayımız 24'e çıkmış oldu. Dördüncü sırada ilk iki deliğe birer adet çakma sık iğne yapıyoruz. 1, 1. Diğer deliğe, aynı deliğe 2 adet çakma sık iğne yapıyoruz. Böylelikle sık iğne sayımızı 32'ye çıkartmış oluyoruz. Bir sık iğne, bir çakma sık iğne, aynı deliğe 2 adet çakma sık iğne.
Bu bizim koyacağımız mumluğun tabanı kadar olacak ki bu aynı sabit ölçüdeki mumluk sığabilsin. Yani ipimizin kalitesi, inceliği biraz bunda değişebilir. Bir sıra belki daha yapmak ihtiyacı doğabilir. Ama bu koton iple hiçbir sıkıntı olmuyor. Şimdi burada artık iç kısmına geçeceğiz. Yani yukarı kısmına geçeceğiz. Yukarı kısmına geçerken sabitledikten sonra içeriden alacağız. Çakma sık iğneyi içeriden yapacağız. Mumluğumuzda yukarı çıkarken şu sık iğnenin baş kısmındaki iki tane halkadan iç kısmındakini alıyoruz. Çakma sık iğne ile sıra boyunca devam ediyoruz. 1, 2, 3 sıra işledik. Son sıraya geldiğimizde içten yaparak şuradaki gibi hafif bir tokluk versin diye ilmeği ilmeğin içinden geçirerek bir sıra geçeceğiz. Bunu bütün sıra boyunca yapıyoruz. Şu şekilde oluyor. Burası kolalandığı zaman daha bir sert görünüme.
Evet. Bu mumluğumuzun ilk yerleştiği kısım oluyor. Şimdi mumluğun tabanını yaptık. Yan kısımlarını yapacağız. Yan kısımlarını yapmadan önce şurada görüldüğü gibi mumluğun ilk taban kısmına, yani şu en son kısımda iç kısımdaki ilmeği alarak yapmıştık. Bu sefer dışındaki ilmekleri alaraktan bir sıra sık iğne yapıyoruz. Bu kısımları alarak modelimize başlayabilmek için bir sıra bu boyunca sık iğne yapıyoruz. İlk noktamıza sabitledik. İlk noktamıza sabitledikten sonra 10 zincir çekiyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
5 ve 6 sırada batarak 6 tane şu şekilde halka yapıyoruz. 6 adet halka yapıyoruz. Şimdi ilk noktamıza bunu sabitledik. İkinci sırada 3 zincirle yukarı çıkıp 5 zincir çekerekten yeni halkalar oluşturuyoruz. 1, 2, 3 zincir çektik. Burada yukarı çıkma kısmımız. İlk noktada ilave 5 zincir çekiyoruz. 10 zincir çektiğimiz noktanın orta noktasına sabitliyoruz. Tekrardan 5 zincir çekiyoruz. Tığımızı doluyoruz. Yuvarlakları sabitlediğimiz noktaya ikili trabzan yapıyoruz. 5 zincir çektik. 10 zincir çektiğimiz yere sabitledik.
5 zincir çekiyoruz. Sık iğne attığımız, sabitlediğimiz noktalara ikili trabzanla batıyoruz. 5 zincir çekip 10 zincir çektiğimiz halkalara sabitliyoruz. Zincirin ortasına sabitliyoruz. Tekrardan sık iğne ile sabitlediğimiz yere ikili trabzan yapıyoruz. İlk noktamızda önce 3 zincir, ilaveten 5 zincir çekmiştik. 1, 2, 3, 3. noktasına batıyor ve burayı da sabitliyoruz. Şimdi 3 zincir çekiyoruz burada yine. 3 zincir çekerek şu kısmı yapıyoruz. 3 zincir çekip yukarı çıkıp 5 zincir çektiğimiz noktalara 3'er adet ikili trabzan yapıyoruz ve şu deliği oluşturuyoruz. Şimdi 3 zincirle yukarı çıktık. 5 zincir çektiğimiz yere 3 adet ikili trabzan yaptık. Sabitlediğimiz noktaya yine ikili trabzan yapıyoruz. Yanındaki 5 zincirle oluşan deliğe yine 3 adet ikili trabzan yapıyoruz. Burada bu noktaya batıyoruz. Burası şu noktamız. Yine ikili trabzan yaptık. İkili trabzan yaptıktan sonra burada biraz daha çiçeği oluşturacağımız noktada tekrardan 5 zincir çekiyoruz. Ve aynı noktaya yine ikili trabzan yapıyoruz. Bakın şöyle şu kısmını yapmış olduk. Bütün bu işlemi bütün sıra boyunca yapıyoruz. Önce 3 adet trabzan, sabit noktaya bir trabzan, tekrar yine 3 adet trabzan yapıyoruz. Ara noktaya geldiğimizde önce bir ikili trabzan yapıyoruz. 5 zincir çekiyoruz. Aynı noktaya yine ikili trabzan yaparaktan böylelikle 6 tane noktada çiçek oluşumunu yapmış oluyoruz. Bunu sıra sonuna kadar devam ettiriyoruz. Son noktamıza geldiğimizde aynı noktaya ikili trabzan yaptık. 5 zincir çektik ve 3 adet zincir çektiğimiz trabzana bunu sabitledik. Böylece 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane çiçek yapacağımız zemini hazırlamış olduk. Şimdi bu işlemi yaptıktan sonra 3 zincir çekiyoruz. Şu ortaya battığımız ikili trabzanın başına sabitliyoruz. Yine arada 3 zincir çekiyoruz. 5 zincir çektiğimiz noktaya bir adet ikili trabzan yapıyoruz. 3 zincir çekip bunun tepesine batıp ilmeği ilmeğin içinden geçiriyoruz. Zincir çekip şimdi ikincisini yapıyoruz.
Şimdi burada 1, 2, 3 tane bu işlemi yapıyoruz. 3 taneyi yaptıktan sonra bu sefer tepe noktasını yapacağız. Yine 3 zincir çektik. Burada 6 zincir çekiyoruz. Aynı noktaya batıyoruz. Yine 6 zincir çekiyoruz. Yine aynı noktaya batıyoruz. 6 zincir çekiyoruz. Yine aynı noktaya batıyoruz. Ve ondan sonra tekrar 3 tane çiçek kısmımızı yapıyoruz. En son 3 çiçeği yaptıktan sonra 3 zincir çekiyoruz ve buradaki orta trabzana batıyoruz. Tekrar 3 zincir çekip bu işlemi yapıyoruz. Yani şurada 1, 2, 3, bir de tepe noktasını gösteren, şurada daha net belli olacak. 1, 2, 3 tane yapıyoruz. Sonra tepe noktasını gösteren 3 adet 6 zincirle oluşturduğumuz şekli yapıyoruz. Tekrardan 3 adet yapıp bunu her bir 5 zincirle oluşturduğumuz delik kısmında yeniden yapıyoruz. Burayı sabitledikten sonra 3 zincir çekip buradaki orta noktadaki ikili trabzanın başına sabitliyoruz. Yine 3 zincir çekiyoruz. Tığımızı doluyoruz. 5 zincirle oluşturduğumuz bu halkaya ikili trabzan yapıyoruz. 3 zincir çekiyoruz. Aynı noktaya sık iğne ile sabitliyoruz. Bu işlemi aynı deliğe batarak 3 sefer yapıyoruz.
Orta noktasında yine ikili trabzanımızı yapıyoruz. Ancak burada şu tepe noktasını oluşturacağız. Onun için burada önce bir 5 zincir çekiyoruz. İkili trabzanın tepesine batıyoruz. Ortadaki uzun nokta için 10 zincir çekiyoruz. Aynı noktaya batıyoruz. Tekrar 5 zincir çekiyoruz. Yine aynı noktaya batıyoruz. Bu bizim ortadaki tepe noktamızı oluşturuyor. Şimdi aynı deliğe ilk başta yaptığımız 3 adet çiçekli ikili trabzanı yapıyoruz. 1 trabzanı yaptık, 3 zincir çektik, tepesine sabitledik. Trabzanı yaptık, 3 zincir çektik, tepesine sabitledik. 1, 2, 3 tane yaptık. 3 zincir çekiyoruz. Diğer deliğe geçmeden önce en ortadaki sık iğne, ikili trabzanın başına sabitliyoruz. 3 zincir çekiyoruz ve ikinci deliğe aynı işlemi yapıyoruz. Yani bu bir taneye yaptığımızdı. Bunu 6 kere 6 deliğe yapıyoruz. Son noktayı da yapıp ilk başlangıç noktamıza sabitliyoruz.
Böylece bir mumluğumuz bitmiş oluyor. Bunu güzel tutkalladıktan sonra bu şekli alıyor. İleriki videolarda bunun tutkallama işleminin nasıl yapıldığını da sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Umarım beğenmişsinizdir, yararlı olmuştur. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Beğenilerinizi bekliyorum.